Evet arkadaşlar, bugün benim sevdiğim bir şeyleri size anlatacağım. Onları alabilirsiniz isterseniz. Çok güzel şeyler. Yani oyunlar, filmler ve kitaplar. Bunlardan sevdiklerimi sizlere tavsiye edeceğim. Siz de alabilirsiniz. En sevdiğim filmler: Minyonlar, Kral Şakir, Alice Harikalar Diyarında. Bunlar en sevdiğim filmler. Aslında daha çok var da onları yazmayayım dedim. Bütün sayfa dolmasın. En sevdiğim kitaplar: Kral Şakir Macera Adası, Benim Bir Karışım, Tekerlekli Çocuk, Uyur Gezer Fil, Çok Dolan. Bunlar. Bir de aslında benim daha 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 çok sevdiğim kitaplar var ama şu Çok Dolan benim kitabım değil ha. Onu bir arkadaşımdan almıştım. En sevdiğim oyunlar: Monopoly Gamer, Tabu, Scrabble, Satranç, Koridor, Gravitrax. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu satrançın iki adı daha var. Onların biri Chaturanga, biri de Satrank. Koridor, Gravitrax. Bu arada bu benim günlüğüm, biliyor muydunuz? Güzel bir günlük değil mi? Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür